Selamlar millet. İlk F C yirmi beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün F C yirmi beşin ilk fragmanını hep birlikte izleyeceğiz. Görüyorsunuz sol aşağıda E A Sports F C YouTube kanalında iki dakika sonra yayınlanacak bir video var.
Artlist dot I O.
Hep birlikte fragmanı izleyelim, tepki verelim. Hani iyi mi, güzel mi, nasıl gözüküyor oyun, farklılıklar var mı? Tabii ilk fragmandan bunları anlamak çok zor olur ama yine de bunları görmek istedim. Umarım şimdiden sizin de hoşunuza gider video. Eğer ki beğenirseniz aşağıdan like atmayı unutmazsanız çok güzel olur. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kanalı izleyenlerin yüzde yetmiş yedisi abone değil.
Music licensing reimagined.
O yüzden abone olmanızı bekliyorum. Katılan üye olup destekleyebilirsiniz ve hype puanlarınızı da videoya verebilirsiniz. Yaklaşık altmış saniye sonra video yayınlanacak diyorlar. Heyecanla bekliyoruz. Hadi bakalım. Sizce nasıl bir oyun olacak F C yirmi beş? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım kariyer moduna güzel eklemeler yaparlar. Bizi daha böyle kariyerin içinde hissettirebilecek şeyler getirirlerse çok güzel olur. Özellikle oyuncu kariyeri bence çok, e, vasat kalıyor. Umarım yıllardır yapmıyorlar. Artık sonunda F C yirmi beşte kariyer moduna bir özen gösterirler.
Art.
Bugün burada kariyer modunu görür müyüz bilmiyorum ama umarım dediğim gibi güzel bir video görürüz. Video da birazdan başlayacak. Evet, video açıldı. Böyle bir ekran var. iki buçuk dakika sonra, e, daha çok şey izleyeceğiz ama burada kupaları gösteriyorlar. Ya bu ekran F C yirmi beşin aslında tanıtıldığı ekran oldu. Sanırım asıl yıldız, kapak yıldızı Bellingham olacak.
Music licensing reimagined.
Muhtemelen koltuğa Bellingham oturacak. David Beckham da geldi şimdi. Bakalım Bellingham eğer koltuğa oturacaksa asıl yıldız, oyunun yıldızı Bellingham'dır ve aynen öyle. Bellingham bu oyunun muhtemelen yıldızı olacak. Kaç overall olur onu da merak ediyorum. Hani doksan üç, doksan dört yaparlar mı acaba bilmiyorum. Yani bence daha tam hala o seviyede değil ama bu kadar eğer değer veriyorlarsa ve Mbappe'den çıkıp kapak fotoğrafı Bellingham yaptılarsa belki de doksan üçleri falan görebilir. Bu arada şimdi başladı, evet izliyoruz.
Artlist dot I O.
Vay be. Ederson yumruğu yanlış yere atmasa bari. He. Yani şu ana kadar çok bir farklılık yok. Kadın futbolu. Aa bak düştü kalktı. Bu olay var mıydı normalde hatırlamıyorum. Arkadaki müzik sıkıntı yaratabilir. Ben o yüzden şunu şöyle kısacağım. Ne olur ne olmaz. Müziği biz kendimiz koyarız. Valverde hiç benzememiş ya. Tiplere ne olmuş bunların? Bence tipleri bozulmuş bunların ya. Allah Allah. Bir gariplik var sanki. Bilmiyorum belki. Aa bizim forma. Fenerbahçe formasını gördüm. <laughs> Orayı bir daha geri alır izleriz. Bellingham. İşte görüyorsunuz. Ultimate Team'i gösteriyorlar şimdi. Ya burası beni çok ilgilendiren bir şey değil. Ultimate Team'de farklı bir şey gelmiş herhalde. Saha. Belki küçük bir sahada maç yapılabilir. Ultimate Team'ciler sever buraları.
Artlist dot I O.
Aa, bu Pique'nin oynadığı, Pique'nin düzenlediği turnuva tarzında bir şey olabilir. Aynen. El Rey'nin takımı katılmıştı Limon F C. Ona benzettim. O orta sahadan başlayıp ileri gittikleri mevzu öyle bir şeydi. Bu ne? F C I Q mu ne? Öyle bir şey yazıyor.
Music licensing reimagined.
Allah Allah.
Tabii daha hala ya bu fragmandan çok bir şey anlamamız mümkün değil. Bize yeni taraftarlar getirmişler. Bize daha böyle kariyer modunu falan göstermesi lazım ama onları da herhalde ilerleyen zamanlarda. Arda Güler'i gördük arkada. Kutlamalar, kaymalar, kurtarışlar, kazanmalar. Her şey. Diyor ki kulüp için diyor. Vay be. yirmi Eylül'de erken erişimde Ultimate Edition alanlar oyunu alabilecekler.
Artlist I O.
Biz de muhtemelen yirmi Eylül'de bu oyunu e, alıp kanalda oynayacağız. dört bin altı yüzde FIFA point veriyormuş. Şimdi bizim Fenerbahçe forması neredeydi abi? Ben onu bir görmek istiyorum tekrardan. Aha. Buralarda bir yerdeydi. Bakalım forma nasıl olmuş? Bu arada daha önce hiç Türk takımlarından birinin formasını göstermişler miydi hatırlamıyorum.
Licensing reimagined.
Ulan bize de Galatasaray kullanıyor Friki ya. <laughs> Şimdi bak. Livakovic'in yüzü var. Becao'nun var. Fred'in var. Oosterwolde herhalde yerde yatan. Bakayım kim o ya? yirmi bir numara. yirmi bir bizde Osayi Samuel değil miydi? Oosterwolde yirmi dört. Belki de yo yirmi bir numara. Orada bir gariplik var. Serdar Aziz'in yüzü yok. Kaptan Serdar Aziz yapmışlar. Formalar bu şekilde Türk takımlarının.
Artlist I O.
Livakovic'in forması da bu arada çok güzel gözüküyor bence. Yani çok belli, çok bir şeyin gösterildiği bir fragman olmadı. Sanırım eskiden yoktu. Diz sponsoru Pürsu da oraya gelmiş. Otokoç. Yanlardaki sponsorlar yazmıyor. Gayet güzel. <laughs> Fenerbahçe forması için konuşuyorum. Başka neler gösterdiler? Mertens'in friki. Bu kadın futbolu.
Music licensing reimagined.
Burada da Parisli futbolcular. Ve Atletico'nun yeni kos forması. <laughs> Kostümü diyecektim. Real'in stadındaki tepe ekranlar gelmiş. Bunlar tabii ince detaylar. Burada Courtois özürlü, Mbappe triggerlanmış. Bu maçı kazanacağız diyor herhalde. Ultimate Team kısmına bakmayacağım ama yani şuradaki yüzler beni biraz aslında şaşırttı mı diyeyim. Garip geldi sanki böyle. Baksanıza Valverde'ye bir tık garip geldi bana yüzü. Hani oyun içinde de görmek lazım tabii ama belki ışıklandırmadan dolayıdır bilmiyorum. Kaşları ve gözü bir tık garip geldi bana Valverde'nin. Aynısı Foden'da da, yani Foden'ın yüzü böyle değil ki abi.
Artlist I O.
Ne olmuş bu Foden'a? Şuna bak. Haaland yine aynı. Onda sıkıntı yok da. Bilmiyorum yani siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Şu sekansta bir daha durduralım. İşte burada Fenerbahçe ve Galatasaray karşı karşıya free kick kullanılıyor.
Music licensing reimagined.
Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir sene olur bizim için de F C yirmi beş. YouTube kanalımızın F C yirmi beşte de büyümesini diliyoruz. İnşallah en hızlı şekilde büyüdüğü senelerden birisi olur F C yirmi beş sezonu. Siz de yorumlarınızı, kariyer modunda neler olmasını istediğiniz yorumlara yazın. Hep birlikte okuruz. Bakalım eğer kariyer modu videosu yayınlandığında onlar var mı? Tartışırız ederiz. Zaten diğer videolar yayınlandığında da onları da kanalımda görebileceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.
Artlist I O.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.